Engelli zeybekçiler üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne hazırlanıyor. Zeybek öğretmeni Anıl Sinan Akkan bu gösteri için hazırladıkları koreografinin öncekilerden farklı olduğunu söyledi.
Biz de Varız projesi kapsamında Zeybek ekibimiz ve e, tüm değerli dostlarımızla birlikte, Zeybek ekibimizle birlikte bir kutlama yapıyoruz. Ekibimiz son hızla çalışmalarına devam ediyor. Bu kutlamalar devam edecek. Nasıl ki devam edecek? Güzel başarılara imza attıkça bu kutlamalar hep böyle devam edecek. Tüm arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Biz de Varız projesi tüm hızıyla Ordu'da, Ünye'de, Türkiye'de örnek olacak bir şekilde devam ediyor.
Engelli arkadaşlarla birlikte e, bu halk oyunları etkinliğimizi sürdürmüştük. Bu çalışma gerçekten e, Ünye'de ve Türkiye genelinde bir ses getirdi. E, gayet saf, temiz duygularla başladığımız e, bu çalışmayı daha bilinçli hale getirmeye e, başladık. E, özel günlerde, bayramlarda e, gösteriler planlayarak e, hem farkındalık yaratırken hem de oyunun coşkusunu e, izleyicilerle paylaşmaya çalıştık. En son yirmi dokuz Ekim'de bir gösterimiz oldu Cumhuriyet Meydanı'nda. Şimdi de üç Aralık'ta Dünya Engelliler e, Günü dolayısıyla yine bir sunum hazırlamaya çalışıyoruz. Yine zeybek oynayacağız. E, yine bu anlamda e, çalışmalarımız e, devam ediyor. Hem üç Aralık'ta bir sunumumuz olacak. E, bunun için de yavaş yavaş değişik, zamanla da oyunlarımızı değiştirerek daha güzel sunumu yakalamaya çalışıyoruz.